Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bazen hepimize olur, böyle hiç içinizden hiçbir şey yapasınız gelmez. Bu bana da çok oluyor. Yani bazen bu hele depresif bir moddaysan, sabahleyin mesela yataktan kalkasın gelmiyordur. İşte yorganda sarılıp böyle bütün gün uyusam, hiç bir şeye dokunmasam, dünyayla da işim olmasa, ay Netflix mi izlesem bütün gün, TikTok'ta mı dolansam, ay hiçbir iş yapasım yok. Böyle oluyor mu arkadaşlar? Yani böyle hissetme bir kere çok doğal bir şey. Hepimize oluyor. Ve bununla baş etmemiz gerekiyor. Yani her sabah böyle Seda Sayan gibi kalkıp haydi enerji, kalkın hanımlar enerjik böyle <laughs> yani böyle sabahleyin böyle enerjik olanlara da ayrı sinir olurum ha. Yani böyle olmak zorunda değiliz yani. Sabah huysuz musunuz böyle? İşte hiçbir şey yapasınız gelmiyor mu? Öf, kendinizden de nefret etmişsinizdir bazen, hayattan da böyle hiçbir şey, ay parmağımı kaldırasım yok, hiçbir şeye enerjim yok. Ne yapmam lazım bu durumda? Biraz onu konuşalım istiyorum bugün çünkü bu tür durumlarla hemen her gün boğuşabiliriz. Zaten zor bir ülkede yaşıyoruz. Çok zor şartlarda yaşıyoruz. Dolayısıyla böyle şeylerin olması çok doğal arkadaşlar öncelikle. Kendimize nazik olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bazen işte hiçbir şey yapasın gelmiyorsa hiçbir şey yapma kardeşim yani, tamam. Biraz dinlenmen lazım demek ki. Vücut çok yorulmuş, sen çok yorulmuşsun. Burnout sendromu yaşıyorsun. Yandım bittim sendromu yaşıyorsun. Biraz böyle kendine mola vermen, nefes alman gerekiyor. Meditasyon. Otur böyle, gözlerini kapa, nefesine nasıl alıp verdiğine odaklan. Aklında hiçbir şey olmasın, sadece nefes alıp vermene odaklan. 10 tane nefes alıp ver bu şekilde. Aklına gelen şeyler olursa da onları aklından çıkarmaya çalış. Not alman gereken bir şey varsa defterine yaz. Yapacağın işler aklına geliyor ya da işte aklına bir gelmemesi gereken şeyler, yapman gereken şeylerse otur yaz onları. Onlardan kurtul, meditasyona devam et. Bazen arkadaşlar hareket bu işin en güzel ilacı. Bir başka yöntem böyle kalkın zıplayın. Çok sevdiğiniz bir K-pop mu seviyorsunuz? Bir şarkı açın.
Bir oyun havası, Ankara havası ne seviyorsanız oturun haydi, haydi. <laughs> Böyle çok depresif bile hissetseniz arkadaşlar, bak bu çok önemli. Çok depresif hissediyorsun, hiçbir şey yapasın yok. Aç bir Ankara havasını, oh <laughs> kendine gelirsin arkadaşlar. Vallahi gelirsin. Bak aç bir oyun havasını, Erik Dalı mı ne seviyorsan artık yani. Zevkler, renkler tartışılmaz. Bak ona girince o moda, ben mesela İki Yüzlüler şarkısını açıyorum. Çok seviyorum o şarkıyı. İki yüzlüler, iki yüzlüler, <laughs> arkamdan konuşmayın. İki yüzlüler. İyilikse iyilik de şeker gibiyim. Kötülüğe kötülük de zehir gibiyim. Böyle Nemrut'sun ya bir de. O Nemrutluğu da göbek atma en güzel. Bak romanlar biliyor en güzel. Romanlardan öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bu gerçekten bu araştırmalar da bunu söylüyor. Bir oyun havası, bir şey, göbek at, at iki göbecik, bak kendine geleceksin. Daha iyi olacaksın. Bak hemen aç. Hangi parçayı seviyorsan, İki Yüzlüleri ben çok seviyorum. Tarık Mengüç sağ olsun. Onunla bir göbek at bak, oh kendine geleceksin. Bak o göbek atmanın sonrasında bayağı bir kendine geliyorsun. Başka ne yapabilirsin? Bazen kahve çok işe yarıyor. Yani çay seviyorsanız, çay tiryakilerine de bir şey demek istemem. Çay demleyin. Güzelce taze güzel bir çay demleyin. Böyle karıştırın güzel sevdiğiniz çayları. Oh mis gibi bir çay koksun ev. Ya da işte çok mis gibi bir kahve koksun. Çok güzel bir kahve yapın. Arkadaşlar kahvenin yanına sevdiğiniz bir şey varsa, işte dark çikolatadır, ne bileyim böyle çerezlerdir, neyse onlardan çıkarın. Neyse böyle bir kendinize bir 5 dakika bile olsa bir bakın kendinize. 5-10 dakika kendinize ayırın. Böyle seveceğiniz şeyler yapın. Su içmemiş olabilirsiniz yeterince. Bol su için arkadaşlar. Yani su içmenizi arttırın. Çok fazla ekran önünde duruyorsanız, böyle sürekli ekran önünde durma, ne yazık ki bizim hastalığımız zaten yaptığımız işlerde hep ekran önünde. Bazen unutuyoruz, yerimizden kalkmayı unutuyoruz yani. Ve uzun süre bir yarım saatten fazla oturuyorsan ve fark etmiyorsan bunu, ve bunu her gün böyle sürekli 10 saat ekran önünde geçiriyorsan işin icabı, bu da bir sıkıntıya yol açıyor arkadaşlar. Bu da bir can sıkıntısına yol açıyor. Bunun için aralarda mutlaka kalkın, bir metabolizmanızı hızlandıracak bir şey yapın. Yani ya işte bu oyun havası aç, göbek at, ya işte bir egzersiz, hızlı bir egzersiz. Böyle egzersiz deyince beynimiz hemen korkuyor. Ay hiç egzersiz yapasım, gelemem ona. Ya çok ufacık bir şey yapacaksın bak. Ufacık. Yani yerde 2 tane şınav çek, tamam bitti. Ya 2 tane mekik çek. 2 tane 2. O kadar. 2 tane mekik. Bak 5 saniyeni bile almaz. Hadi yap şimdi hemen. Durdur videoyu. Yap öyle gel.
Ya 2 saniyede yapabileceğiniz hareketler var. Hiçbir şey yapamıyorsan zıpla. Kalk. Kalk, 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 kalk. Haydi. Haydi zıplayın arkadaşlar. Zıpla, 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 zıpla. Zıpla. <laughs> Zıpla. Şöyle bir hareket et. Şöyle bir hareket et. Kendini yerlere mi atacaksın? Ne yapacaksın? Kediniz varsa kedinizle oynayın. Nerede kayboldu? Bak onu yakalayacağımı anladı. Efendime söyleyeyim bir hareket gelsin hayatınıza arkadaşlar. Hareket bu işin çaresidir. Her zaman böyle stresli hissettiğinizde kendinize hareket, hızlı hareketler, vücudu, metabolizmayı hızlandırmamız çok önemli. Bir duş alın ama böyle sıcak suyla başlayın, sonra soğuk suya geçin. Sonuna doğru soğuk suyla böyle bir üşüsün vücudunuz sonuna doğru. Hep sıcak suyla duş almayın. Arada soğuk şok etkisi yapın. Alın bisikletinizi çıkın. Bir bisikletle 5 dakikacık dolanın etrafta. 5 dakika çok değil yani. Ya da gidin ve 5-10 dakika yürüyüşe çıkın etrafta, mahallede. Şöyle bir yeşillik varsa, ufak bir park varsa gidin bir hava alın, nefes alın. Ya da bir kısa bir alışveriş yapın. Bir şey atraksiyon olsun yani. Hayatınızda bakın bu depresif halin en kötü şeyse antidepresanı her zaman harekettir. Hareket her zaman iyi gelir. Hareket etmeye hiç halim yok. Hiçbir şey yapasım yok. Hala gitmek de istemiyorum. Hocam kaldırma beni yerimden. O zaman arkadaşlar kendinize güzel bir masaj yapacaksınız. Bakın. Yani böyle kendi kıymetimizi bilmemiz lazım bizim. Kendinize demek ki iyi bakmıyorsunuz. Bu kendine bakma saati. Güzelce bir kendinize masaj yapın arkadaşlar. Bakın şöyle başlayın. Bak kendine sevmen lazım. Çünkü kendine bakmazsan, kendini sevmezsen, vücudunu sahip çıkmazsan yarı yolda kalırsın. Onun için bu vücudu seviyorum ben dememiz lazım. Ve ona iyi bakıyorum. Böyle çok güzel, böyle güzelce kendinizi rahatlatacak şekilde bir masaj aletiniz falan varsa onları da kullanabilirsiniz. Böyle yavaş yavaş derin nefes alıp verin. Böyle güzelce arkadaşlar. Şimdi kollarınızı sıkın. 3-5 saniye gevşetin sonuna kadar. Bütün o enerjinin sizden gittiğini fark edin. Bütün o gerginlikler gitti sizden. Aynı şekilde bacaklar, sıkın bacaklarınızı.
Bırakın bütün o yorgunluk sizden yere gitti, yerden dağıldı. Omuzlarını sıkın, omuzlarınızı. Bırakın, rahatlatın omuzlarınızı şöyle bir rahatlatın. O bütün bak dertler, kederler, stresler gitsin üzerimden. Aman gitsin gitsin, hepsi gitsin. Aynı şekilde göbeğiniz sıkın göbeğinizi sonuna kadar. 5-10 saniye. Bırakın, rahatlayın. Yani bütün organları bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce sıkma, sonra gevşetip rahatlama şeklinde. Sonra bu egzersizlerden yaptıktan sonra bakın bu ne kadar vaktimizi aldı? 1-2 dakikamızı alır. Bunu yapmayı bir alışkanlık haline getirin. Arada da işte kalkın bir zıplayın. Zıplamaya enerjiniz yoksa kendinize güzel bir masaj yapın. Yani şunu bizim hani sevdiğiniz şeyler nelerse bu sevdiğiniz şeyleri yapmaya çalışın. Müzik dinlemek mi? Güzel bir okumak istediğiniz bir kitap mı var? Çoktandır yapmak istediğiniz bir şey varsa onu yapın. Merak edin arkadaşlar. Bir başka şeyse bunun bu hani depresif halin çaresi meraktan, hayal gücünden geçiyor. Merak etmek. Yani merak da her konuda merak edebilirsin yani. Hani acaba işte bu elektrik tellerinde neden arada toplar var? Plastik toplar. Mesela bunu merak ettim geçen. Merak et yani. Etrafına baktığında merakla bak her şeye. Bahçende bile bir sürü organizma yaşıyor, canlı yaşıyor. Nasıl yaşıyorlar? Toprak kalitesi nasıl? İşte bitkiler, hangi bitki tanıyabiliyor musun? Hani merak et ya. Bu kuş hangi kuş? Gördüğün bir kuş. İşte bu komşuları merak et. Ne yapıyorlar bunlar? <laughs> Bak milli şeyimiz vardır ya. Milli meraklarımızdan bir tanesi. Aa, kim gelmiş? Aa, ne gel? <laughs> Bak bunlar arkadaşlar hayata bağlar sizi. Dedikodu yapacak bir şey çıkması lazım. Böylece karı koca dedikodu yaparsınız yani. Hani aa, 14 numaranı gördün mü ne yap? Aa, kim gelmiş? Bak bunlar önemli şeyler. Hayat kalitenizi <laughs> arttıracak şeyler arkadaşlar. <laughs> Yani videonun kalitesi gitgide düşüyor yani. Başka? Yani gülün arkadaşlar. Böyle kendinizi ciddiye almayın. Bak şu anda benim yaptığım gibi. Hani hayat kısa, geldik gidiyoruz şurada. <laughs> Hiçbir şey hani böyle bu kadar dert etmeye değmez.
Gözünüzde büyüttüğünüz o problemler bir sene sonra düşünün, hiçbir unutacaksınız hepsini. Bir sene sonra bu önemli olacak mı diye kendinize sorun. Hayır, hiç önemli olmayacak. Geçti gitti yani. Onun için hiçbir şey kafanızda böyle büyütmeye değmez. Ufacık şeylerden moralimizi bozuyoruz ya. Ya bırak, boş ver. 3 günlük dünya, gelmiş gidiyorsun, kaç yaşıma gelmişim. Beni beğenen böyle beğensin, beğenmeyen de ötekisin, defolsun gitsin. <laughs> Allah Allah. Ya kendimizi beğendireceğiz şu topluma diye. Bütün ömrümüz gitti ya. Ömrümüzü yediler ya. Ya boş verin. Kim beğenen beğensin, beğenmeyen de defolsun gitsin yani. Herkesle arkadaş olmak zorunda değiliz biz ya da kendimizi herkese sevdirmek zorunda da değiliz. Bu toplum ay o ne der, ay bu ne der, konu komşu, hısım akraba, ay ömrümüzü yedi bunlar be, boş ver, bırak. Aç iki yüzlüleri, iki yüzlüler, <laughs> iki yüzlüler, arkamdan konuşmayın iki yüzlüler. Oh bir göbek at, tamam gitti bitti. Hiç derdin kalmaz. Merak et. İşte yeni şeyler bul, ilgi alanları bul, hobi, nelerden hoşlanıyorsun? Enstrüman mı çalmak istersin, yeni bir dile mi merak sarmak istersin, müzikle mi ilgilenmek istersin? İşte kendi eser bırakmaya çalış. Otur, bir kelime, bir cümle, bir şey yaz. Defterinize duygularınızı yazın. Ne hissediyorsunuz? Aklınızdan geçen şeyler her sabah mesela 10-15 dakika, 5 dakika hatta. Aklınızdan ne geçiyorsa geçtiği haliyle, ulan evde süt kalmamış. İşte dün gece de hiç uyuyamadım. Fırtınalı bir geceydi. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Böyle aklına geçenleri yaz. Sonra orada aklına gelen fikirler vesaire aklına ne geçiyorsa yani. O aklından geçen şeyi 15-20 dakika yaz. Bu inanılmaz faydalı. Bütün o tasaları, kederleri ne varsa onları da yaz defterine. Yani bu seni özgürleştirecek. Oraya yazdığın anda rahatlayacaksın bak. Şimdi bu terapi gibi oldu. Sadece senin göreceğin bir defter olacak bu. İşte sadece terapi gibi yazdığın, oh rahatlayacaksın. Şimdi artık temiz bir sayfa aç. Temiz bir sayfaya hedeflerini, hayallerini, neler istediğini, bugünden beklentilerini belki yazabilirsin. Bugünkü benim önceliğim ne diye sor kendine. 3'ten fazla önceliğiniz olmasın. Bir günde 3'ten fazla öncelik olmaz. 1, 2, 3. Maksimum 3. 3'ten az olabilir ama bir tane önceliğiniz olsun. O bir tane önceliği yap, o kadar. Bitti. Bir taneyi bitirebildiysen ikinciye geçebilirsin. İkinciyi de bitirdiysen o zaman üçüncüye geç. Ha üçünü de bitirdin. O zaman yani kendine tatil ilan edebilirsin. Yeni bir şeyler öğrenebilirsin. Meraklarının peşinden gidebilirsin veya yeni bir tane daha öncelik bulursun. Ama o dördüncü önceliği sabahleyin şeyi koyma programa. Yani asıl önceliğin ne senin? Kendine bunu sor her zaman. Asıl önceliğin ne? Asıl önceliğimiz kendi ruh sağlığımız her zaman. Arkadaşlar önce bir iyi hissetmemiz lazım. Kendimize iyi bakmamız lazım. Kendimize iyi bakmıyoruz. Yani ne zaman böyle ay her tarafım tutulmuş. Niye tutulmuş?
İşte omuzlarım, ay gel, böyle hiçbir şey yapasım yok, aman. O zaman kendine bak arkadaşım. Güzel beslen. Bol sebze yiyeceksin. Hep böyle hamur işi, kömür işi, işte ağır et yiyorsun mesela. Vücuda zulüm yani. Ağır et, ağır hamur işi, sürekli şeker tüketme, sürekli tatlı tüketme. Bunlar vücuda zulüm, zulüm, zulüm arkadaşlar. Gençleşmek istiyorsan, hakikaten moralin yerine gelsin istiyorsan, yeşillik, bol yeşillik, bol sebze, rengarenk sebzeler yiyeceksin. Bol rengarenk bir salata yap yani. Bol zeytinyağını dök, sirkeyi, işte limonu neyse. Böyle güzel bir salata yap yani. Güzel bir sebze yemeği yap, otur ye. Yani böyle kendimizi yenileyecek şeylere bizim öncelik vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız enerjiniz daha iyi olur. Hayata daha umutla bakarsınız. İşte ufacık şey. Bir de mesela şöyle bir şey var. Beynimizin bize şöyle bir aldatması var. Ulan işte saat kaç oldu, hiçbir şey başaramadım bugün. Bugün de çöp oldu ulan. Böyle düşünüyoruz ya, bu çok kötü bir şey. Yani işte temiz bir sayfa açmam lazım hayatımda. Yani şu anda işte 1 Ocak'ta birçoğumuz yapmıştır değil mi? İşte yepyeni kitap okuyacağım, kendime bakacağım, spor yapacağım, bilmem ne, her şeyi kilo vereceğim, şunu yapacağım, bunu yeni şeyler öğreneceğim, beceri geliştireceğim. 10 Ocak bak, 10 Ocak oldu. Ha, kaçınız devam ediyor? 1 Ocak'ta başladınız. Çoğumuz devam etmiyorsak eğer, burada o zaman sorun şu. Yani burada bizim alışkanlıklarımızı ufak ufak değiştirmemiz lazım. Yani böyle çoğu zaman şöyle düşünüyoruz biz, ya beyaz ya siyah. Arası yok. Yani mesela sabahleyin güne başladık. Ay bugün çok kötü bir gün. Ay ne uğursuz. Ay hiçbir şey beceremedim, yapamadım. Bütün günü mahvettim. Mesela güne erken başlamam gerekiyordu, başlamadım. Atıyorum. Ya da işte trafikte takıldım, çok kötü bir sabah oldu. Ya da işte modum kötü, modum düşük bugün. Böyle başlamış olabilir arkadaşlar. Bu böyle gidecek anlamına gelmez. Mesela saat 2'ye kadar benim öyle oluyor arada. Saat 2'ye 3'e kadar hiçbir şey çalışmamışım. Başaramamışım o gün. Sonra diyorum ki aa bugün çöpe gitti. Aç Netflix'i, aç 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 aç. Saçma sapan Emily in Paris izle. <laughs> Ay git hayatının şeyini böyle yok işte Hype House izle, bilmem ne izle. Saçma sapan şeyler izlemeye başlıyorsun bu sefer. Bu hayat enerjini daha da emiyor. Bak dün ben bu hatayı yaptım biraz. Yani bir yerden sonra dedim ki hiç yazı yazamadım, yazamadım, Medium yazamadım diye kendimi böyle kızdım kızdım. Ulan akşam olacak neredeyse, hala yazamadım. Böyle dedikçe daha kötü oldum bu sefer. Bu sefer hiç yazamadım. Hiç yazamayınca bu Netflix çukuruna düştüm. Neyse TikTok'ta vakit harcadım, Netflix'te vakit harcadım, bilmem ne. Gün gitti yani böyle. Zaten kısıtlı saatimiz var. Halbuki şöyle dememiz lazım. Ya şu ana kadar tamam çok kötü gitti ama bu demek değil ki bugün hep böyle kötü gidecek. Yani sen akşam saati de olsa Geceleyin 11 bile olsa yatma saatin geldi artık. Hiçbir şey başaramadın. Yarım saatin var. Yarım saatte bile bir şey yapabilirsin arkadaşım. Anlamlı bir şey yapabilirsin. Aa, bugün, yarın ne yapacağını otur yaz mesela. Ya da bir tane kitap al, başucuna koy. Yattığın yerde bulunsun, onu okumaya başla. Her gece yatmadan önce. Ya da anlamlı mutlaka ufacık yapabileceğin bir şeyler vardır yani. Yemeği fazla mı kaçırdın? Al biraz zıpla hopla, bir hareket et yani. Hani her şey hayatımızdaki ideal olsun diye uğraşıyoruz. Böyle bir ideal dünya yok arkadaşlar. Yok yani. Sabah kalkacaksınız, başınız da ağrıyacak. İşte kendinizi de iyi hissetmeyeceksiniz. Üşüteceksiniz bazen. Bazen hiçbir iş yapasınız gelmeyecek. İçinizden hiçbir şey yapasınız gelmese dahi ufacık adımlarla arkadaşlar, ufacık, ufacık, küçücük adımlarla gününüzü daha güzelleştirebilirsiniz. Kendi kalitenizi de daha iyiye taşıyabilirsiniz. Yani böyle spor, bir saat spor yapmana gerek yok. 2 dakika kur ya, 2 dakika. Kalk, yat, kalk, bir göbek at, bir şey yap, bitti. Bu kadar yeter yani. Hani her şeyin böyle ideal olması için uğraşma. Ufacık da olsa kendine ufak bir masaj yap, bir meditasyon yap. İşte defterine güzel bir sayfa yaz, karala. Kendini iyi hissettirecek hobiler bul. Ufacık yap ama bunları. Böyle ya takvimde 3 saatim olması lazım. Yok böyle bir şey. Böyle 3 saati kim bulmuş yani? Bulamıyorsan 15 dakikada yap yani. Yazı yazmak için mesela 15 dakikam var. Otur 15 dakikada ufacık bir şey yaz yani. Hani ya hep ya hiç mantığı bizi törpülüyor arkadaşlar. Yani yeni bir sayfa lazım. Artık bugün gitti, yarın başlandı. Hayır, bugün gitmedi arkadaşım. Bugün asıl sihirli gün bugündür. Bak bunu unutmayın. Her zaman asıl sihirli an şu an içinde bulunduğunuz andır. En değerli anınız şu an içinde bulunduğunuz andır yani. Bak bunu yaz defterine. En değerli olduğu an senin için önündeki 10-15 dakika. Bu 10-15 dakikayı nasıl değerli hale getireceksin bunu düşün. Ve harekete geç. Her zaman harekette bereket vardır. Oturmak yerine kalk, bir hareket gelsin hayatına. Dışarı çık, bir işte ufak bir şey yap. Aptalca da olsa bir işte K-pop aç, salak bir dans yap, bir göbek at, bir işte hiç bakmadığın bir kitaba bak, hiç gitmediğin bir web sayfasına bak, hayatında merak olsun. Hiç gitmediğin bir yere git, hiç buluşmadığın, çoktandır görüşmediğin bir arkadaşını ara vesaire. Yani böyle hayatına renk getirebilecek, sana moral verebilecek ufacık şeyler var arkadaşlar. Ufacık. Ufacık bir eser bırak. Ya hep ya hiç olmasın. Otur bir karalama yap. Gözünü kapatıp yap hatta. Sonra onu sanat eserine çevir. İşte böyle ufak şeylerde arkadaşlar hayatın anlamı.
Ufacık şeylerde, 5 dakikalarda, ufacık kaçışlarda. O 5 dakikada mesela ben 5 dakikada ne öğrenebilirim? Güzel bir rapor okusan, güzel bir kitap baksan, yani 5 dakika bile olsa. Bunlar arkadaşlar ufacık şeyler hayat kalitenizi inanılmaz arttırıyor. Bakın ben bu okuma alışkanlığı, hiç roman okuyamıyorum diye hep böyle kendime kızıyordum. Ne yaptım? Her odaya bir tane roman koydum. Her odaya bir roman koyunca aralarına da bir kitap ayracı. Nerede kaldıysam o odaya gittiğim anda o kitap ayracını bir sonrakine götürüyordum. Bu şekilde her o odaya gittiğimde 2 dakika, 1 dakika falan okuma yapıyorum. Mutfağa gittim. Aa, bu kitaptan dur. Ayracı diyorum şuradan alıp öbür ertesi ayrı sayfaya getirecek kadar okuyacağım. Bu kadarcık okuma bile arkadaşlar hayatımı değiştirdi. Yani geçen sene bu yöntemi kullanarak 25-30 tane roman bitirdim yani. Ufacık şeylerle bak. Roman okuyacağım desem vaktim yok. Hayır, giremem öyle işlere. Mesela egzersiz yapacağım desem hayır hayır vaktim yok. Giremem hiç egzersiz demedim. Ama şunu yapabilirsin. 30 saniye bir metabolizmanı hızlandırabilirsin. 2 dakika bir koşup zıplayabilirsin yani. Bir mekik, hızlı bir salakça bir şey yapabilirsin yani. Bak, bak bu yeterli yani. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle ideal hayatı yakalayacağım diye böyle kendini yıpratma. Ufacık da olsa doğru yönde bir adım at. Bak, kitap mı yazmak istiyorsun? Otur yarım sayfa bir şey karala yani. Birkaç satır yaz. Bu kadar. Yani kendini zorlama çok. Hani ufacık başlasan dahi enerjin hiç yoksa ufacık başlamak senin zaten tedavin bu yani. Ufacıcık hareketler, ufacıcık bir zıplama, ufacıcık bir hareket etme, ufacıcık bir hani böyle ufak şeyler, aksiyonlar, ya bu anlamsız demeyin yani. Bu ufacık şeyler hayatın kendisi. Hayatın kendisi. Pozitif dönüşüm başlatmak istiyorsanız o ufacık dakikadan başlayacaksınız yani. O ufacık aksiyondan başlayacaksınız. O ufacık şeyler sizin hayatınızı öyle bir değiştirecek, dönüştürecek ki arkadaşlar uzun vadede. Yani aklınız böyle hayret edeceksiniz. Yani her gün kendinizi %1 geliştirseniz 37 kat yapıyor bakın. Matematiğin gücü bu. 37 kat gelişmiş oluyorsunuz. Yani basit şeyler değil bunlar. Ufacık şeyler dahi arkadaşlar çok değerli. Kendiniz de çok değerlisiniz. Kendinize iyi bakın. Yani böyle hiçbir şeye haliniz, moraliniz yok. Hiçbir şey yapasınız gelmiyor. O zaman güzel bir işte masaj yap kendine. Kendine iyi bakacak bir çay mı, bir kahve mi yapacaksın? Yani otur defterini aç, bir hayaller kur. Hayal kur. Kendine en güzel yapabileceğim şeylerden biri hayal kurmak. Biz hayallerimizle yaşıyoruz yani.
Yani hayal kur, yaz onu. İşte küçücük bir video çek, atıyorum. Küçücük bir karalama yap. Ufacık adımlar arkadaşlar. Anahtar burada bu. Git bir 5 dakika yürü gel. Böyle şeyler yani. Bizi hayatımızda mutlu edecek şeyler arkadaşlar. Verimli edecek. Mutluluk, verimlilik böyle bunlardan gelecek. Ufacık adımlar diyoruz yani. Bunun çözümü ufacık, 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 ufacık hacca giden karınca gibi sen bugünlük adımını attın mı? At. Bu kadar. Gerisi tamam. Gerisi hallolur gider. Her şey hallolur ya. Kafanızda hiçbir şeyi büyütmeyin yani. Hakikaten her şey hallolur gider ya. Hayat kısa, geldik gidiyoruz. Bak ben geçen sene kafama taktığım şeylere bakıyorum, eski defterlerime. Ay neleri diyorum kafama takmışım. Hiç gereksiz yere dert etmişim kendime. Yani hiç gerek yokmuş bu kadar dert etmeme yani. Hayatınızdaki bu sinir, stres, sıkıntı birçoğu inanın hiç gerek yok ya. Yani kendinize şu soruyu sorun. Bir sene sonra bu mesele önemli olacak mı? Bak her zaman bu senin pusulan yani. Bu her şey için böyle. Bir sene sonra bu önemli olacak mı? Yani özellikle de büyük dertlerle, problemlerle boğuşuyorsanız kendinize hep onu sorun. Bir sene sonra hiçbir önemi kalmayacak. Çoğu şey uçup gidecek, buharlaşacak. Yani önemli olan sensin. Senin kafa sağlığın, ruh sağlığın, akıl sağlığın. Bunları koruman lazım. İşte bu videodaki şeyleri yaparsanız arkadaşlar bu açıdan da bence öne geçmiş olacaksınız ve çok güzel kendinize de bakmış olacaksınız. Daha doyumlu, mutlu olacaksınız. Ben bunları yapıyorum. Vesselam. Teşekkürler.